Günler arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Sizler için güzel oyuncumuz olan Hazal Subaşı'ndan yeni kareleri sunmaya devam ediyoruz. Oyuncumuz bu aralar kendi Instagram hesabından sık sık fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. Oyuncumuzun paylaştığı fotoğrafları sizler de merak ediyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı, bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Bildiğimiz gibi oyuncumuz Çukur dizisinin Çukur dizisinden ayrıldı ve yeni dizi kadrosuna dahil oldu. Başrolü canlandıracak olan Hazal Subaşı'nın oynayacağı bu dizi beş bölüm devam edeceği söyleniyor. Sizler de oyuncumuzu beğeniyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Şimdi Hazal Subaşı'nın paylaştığı yeni fotoğrafı sizler için sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.